Ruhi, geldiniz mi çocuğum? Yalnız da gelmemişsin. Küçük halkanın krallarını da getirmişsin. Çıkarın çocuğum şu çuvalları. Hava alsınlar. Mis gibi hava.
Sen kimsin ya?
Ne güzel bir başlangıç. Narsistik bir heyecan ve iştahla haykırıyor. Sen Cengiz'in oğlusun. Ben onun büyük patronuyum.
Niye buradayız?
Kader çocuğum. Kader güçlüyle zayıf arasında bir ilişki. Kadere inananlar, kaderine razı olanlar ve kaderi tayin edenin gücüne inananlar.
Ne anlatıyorsun sen ya?
Kaderinde burada olmak varsa bu kaderinin benim elimde olduğunu mu yoksa kaderinde kaderinin bir başkası tarafından kontrol edildiğini mi gösterir? Ruhi,
Kazın. Kazın. Derin kazın ki gömeceklerimiz bulunmasın.
bu işlere başladığımda para karşılığı adam öldürüyordum. Çok ciddiydim. İşime büyük bir sadakatle bağlıydım. Sorumluluk duygusu insanın yeteneğini ziyadesiyle büyütüyor. Tersi de olabilir. Hata yapmaktan korkabilirdim ama baskıya dayandığımı öğrendim. Katilseniz ilk öğrendiğiniz şey şu oluyor.
Mümkün olduğu kadar öldürmeyeceksiniz. Her ölü bir risk çünkü. Hem ne dediğimi anlamadınız, hem neden burada olduğunuzu merak ediyorsunuz. Öldürme biçimimi değiştirdim çocuğum. Sana bunu anlatmak istedim. Bir de Halka'nın peşinde bir polis varmış. Madem geliyorum, çıkıyorum karşınıza çocuğum. Bir hediyem olsun istedim. Ruhi sordu, konuşmadı. Rica ediyorum dedi çocuğum. Lütfen dedi. Polisin halkanın içindeki köstebeği kim dedi. Nasıl susuyor? Söylemem diyor çocuğum.